Bugün e, hepimizin gerçeği nasıl kendi filtremizden geçirdiğini, yani algıda seçiciliği biraz konuşalım istiyoruz.
Evet.
Elimizdeki Evrim Ağacı makalesi de tam bu konuya odaklanıyor. Neden sadece hani duymak veya görmek istediklerimize odaklanıyoruz da?
Geri kalanını farkında olmadan eliyoruz.
Aynen öyle. Farkında olmadan bu hepimizin başına geliyor ama neden? Hadi biraz deşelim bakalım.
Şöyle anlatayım basitçe, beynimiz bir filtre gibi çalışıyor aslında. Kendi beklentileriniz var, ön yargılarınız, ilgi alanlarınız, hatta korkularınız.
Evet.
Bunlara göre çevrenizdeki bazı uyaranlara otomatikman odaklanıyorsunuz. Diğerlerini ise, yani size uymayan, önemsiz gördüğünüz şeyleri, evet, farkında olmadan bilinçli ya da bilinç dışı bir şekilde eliyoruz.
Göz ardı ediyoruz.
Bir eleme süreci bu.
Bu filtrelemenin en e, bariz olduğu yerlerden biri sanırım sahtebilim alanı, değil mi? İşte rüya tabirleri, astroloji.
Kesinlikle. Falcılık falan.
Yüzlerce tahmin yapılıyor, çoğu tutmuyor, unutuluyor. Ama tesadüfen bir tanesi çıkınca...
Hemen parlatılıyor. Bak bildi deniyor.
İşte burası çok ilginç. Yani istatistiksel olarak zaten arada sırada tutması beklenen bir şey.
Evet, olasılık dahilinde.
Ama sanki özel bir kehanet gücü varmış gibi sunuluyor.
Aynen öyle. Ama işin ilginç yanı bu eğilim sadece şeyle, sahtebilimle kalmıyor.
Öyle mi?
Tabii, bilim dünyasında bile var. Araştırmacılar bile farkında olmadan kendi hipotezlerini destekleyen verilere daha çok odaklanıp,
Aa, şu meşhur doğrulama önyargısı.
ta kendisi, çelişenleri göz ardı edebiliyorlar. Plasebo etkisi de bunun çok iyi bir örneği.
Placebo, evet.
Yani bir ilacın işe yarayacağına o kadar inanıyorsunuz ki aslında size verilen şey etkisiz bir madde, bir şeker hapı belki.
Ama yine de iyi hissediyoruz.
Aynen öyle, kendinizi daha iyi hissedebiliyorsunuz. İnanç, algıyı hatta fizyolojiyi bile etkileyebiliyor. Bu çok çarpıcı.
İnanılmaz gerçekten. İnancın gücü bu olsa gerek. Peki günlük hayatta, eminim hepimizin başına geliyordur bu.
Olmaz mı? Düşünün iki rakip futbol takımının taraftarları.
Evet, klasik.
Aynı maç kaydını izliyorlar ama pozisyonları, faulleri tamamen farklı yorumluyorlar.
Herkes kendi takımını haklı görüyor.
Tabii karşı taraf hatalı, aynı kanıtlara bakıyorlar halbuki. Ya da ilişkilerde, hani partnerdeki o sorunlu işaretleri, kırmızı bayrakları görmezden gelme hali.
Ha, evet, o toz pembe gözlükler.
İşte o, kaynaktaki BoJack Horseman örneği gibi. Gözlükleri takınca her şey normal gibi geliyor.
Çok tanıdık geliyor bu durumlar.
Peki ama bu filtreleme tam olarak nasıl işliyor? Yani neden bazılarını görüp bazılarını es geçiyoruz?
Farklı mekanizmaları var aslında. Bazen sadece duymak istediklerinize maruz kalmayı seçiyorsunuz. Buna seçici maruz kalma diyoruz.
Tamam.
Bazen de dikkatinizi sadece ilginizi çeken, beklentilerinize uyan detaylara odaklıyorsunuz. Bu da seçici dikkat.
Anladım.
Bir de e, sizi rahatsız eden, tehdit gibi algıladığınız bilgileri bilinçaltınız sanki blokluyor. Bu da algısal savunma.
Hani şu polyannacılık dedikleri?
Ona yakın bir durum, evet. Hoşumuza gitmeyen gerçeklerden kaçınmak için kullanıyoruz bu filtreyi. Şunu da unutmamak lazım.
Neyi?
Sosyal medya algoritmaları tam da bu mekanizmayı kullanıyorlar. Size zaten ilgi duyduğunuz, katıldığınız içerikleri gösterip size ekranda tutmaya çalışıyorlar.
Doğru ya, o yankı odaları meselesi. Peki tüm bunların anlamı ne o zaman? Yani bu filtreleme sürekli devredeyse neye güveneceğiz? Tamamen kötü bir şey mi bu?
Her zaman değil aslında. Algıda seçicilik, beynimizin bu inanılmaz bilgi bombardımanı ile başa çıkma yöntemi bir yerde.
Bir tür savunma mekanizması gibi yani.
Evet, evrimsel olarak faydası bile olmuş olabilir. İşte çalılıktaki bir hışırtıya odaklanıp olası tehlikeyi fark etmek gibi düşünün. Ama aması var tabii.
Aması var.
Madalyonun diğer yüzünde bizi önemli bilgilere, farklı bakış açılarına, hatta yüzleşmek istemediğimiz gerçeklere karşı körleştirebiliyor.
Hmm.
Mesela sürekli olumsuz duyguları, sorunları görmezden gelmek. Bu uzun vadede ruh sağlığınızı ciddi şekilde etkileyebilir.
Yani hem hayatta kalmamıza yardım eden bir mekanizma, hem de bizi yanılgılara hatta sorunlara sürükleyebilen bir zaaf. İki ucu keskin kılıç resmen.
Aynen öyle. Bence en iyi savunma bu durumun farkında olmak ve biraz şey, alçak gönüllü olmak.
<laughs> Nasıl yani?
Yani hepimizin bu filtrelere sahip olduğunu kabul etmek, önemli konulardaki algılarımızı, inançlarımızı arada bir sorgulamak, mümkünse objektif verilerle kontrol etmek, belki not tutarak, bir çetele tutarak.
Anladım. Kendimizi biraz dışarıdan gözlemlemek gibi.
Kesinlikle. Bu farkındalık bile kendi düşünce süreçlerimize daha eleştirel yaklaşmamızı sağlayabilir. Önemli bir adım bu.
O zaman bu önemli konuyu konuştuktan sonra size de üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım, ne dersiniz?
Harika olur.
Hayatınızda verdiğiniz hangi önemli kararlar ya da sarsılmaz gibi görünen hangi inançlarınız aslında sadece görmek istediklerinize odaklanıp diğer ihtimalleri veya belki de rahatsız edici gerçekleri göz ardı etmenizin bir sonucu olabilir?